I'd love to do one in Athens. No roads in Athens? Merhaba, Selim Kemahlı ben. Dünya Kaykay İniş Şampiyonası'nın kurucusuyum. Ee, şu anda Erzincan'da Ergan Dağı'ndaki yarışı yapıyoruz. Bu ikinci ayağımız. Ee, geçen hafta Avusturya'da birinci ayağı yaptık. Bu hafta burada ikinci ayağı yapmaktayız. üç nokta iki kilometrelik bir parkur bu. Hatta dünya turundaki en zorlu parkurlardan bir tanesi. Hem çok dik ve hızlı hem çok teknik. Şu anda burada yaklaşık elli sporcu var. yirmi bir ülkeyi temsil ediyorlar. Avustralya'dan, Yeni Zelanda'dan, e, Kolombiya'dan, Arjantin'den, yani dünyanın dört bir köşesinden, tabii ağırlıklı Avrupa'dan sporcular geldiler. E, biraz sonra sıralama turlarımız başlayacak. Yarın sabah da hayırlısıyla inşallah bir sakatlık olmazsa ana yarışlarımızı yapacağız. Ve buradan üçüncü ayak olan Man Adası'na devam edeceğiz. How you find the course?
Yep, yep, yep.
How you find the town?
Yep.
Just give us a short brief.
Cool, cool, cool. Yep, cool.
Okay.
Assalamu alaikum. My name is Harry Clark. I'm from Australia. I'm the twenty twenty-four world champion. Um, this is my second time in uh, Erzincan here. And, you know, every time we come back, it gets better and better. We love this track. Um, it's actually the most difficult, most technical, most challenging track that we have in the entire world right here. Um, so it's always a pleasure to come to this town and, and ride here. And we get hosted so well by all the all the locals here um, in the town as well. Like everyone's super friendly, super nice. And, uh, you know, that's why we keep coming back, and hopefully we can keep coming back a couple more times. But, uh, yeah, we love Erzincan, and yeah, it's great.
Okay, tercüme edeyim. Merhaba, ben Harry Clark, e, Avustralya'dan e, şu anda iki bin yirmi dört Dünya Şampiyonuyum. E, Erzincan'a benim ikinci gelişim. E, biz buraya her seferinde gelmeyi çok seviyoruz. Çünkü bu dünya turundaki en zorlu, en hızlı ve en teknik parkur. E, ve her geldiğimizde daha da e, büyük zevk alıyoruz. Erzincan'a gelmeyi çok seviyoruz. Bize çok iyi bakıyorlar burada. Yerel halk çok misafirperver, bizi çok iyi karşılıyorlar. Onun için her sene geri gelmekten büyük zevk alıyoruz.
Uh, Adrian Pennell from, uh, I grew up in California, but my uh, family is French. Uh, we're here in Erzincan, Turkey. We've been having a lovely time in the in the town. There was a music festival this weekend, uh, which was pretty awesome to to experience.
Okay.
And the track is is all time. It's one of my favorites in the in the world.
Merhaba, benim adım Adrien Peynel. Ee, Ben aslında Kaliforniya doğumluyum ama Fransız bir aileden geliyorum. Onun için Fransız bayrağı taşıyorum. Ee, Erzincan'a bizim e, ilk gelişimiz değil. Biz buraya çok seviyoruz gelmeyi. Bizi çok iyi karşılıyorlar, misafir ediyorlar. Ee, şehirde bir müzik festivali vardı. Çok güzeldi, çok ilginçti bizim için. Bu arada bu track, e, bu, bu yarış pisti e, benim en favori pistim. E, dünyadaki en zor pist. O yüzden ben çok seviyorum burada yarışmayı. Ee, Selim Kemal. Değil değil, ben e, organizasyonun başı. Selim Kemal.
Kaykayı bir başkanımıza anlatır mısın?
Merhaba Dursun Bey, merhaba, nasılsın? Hoş, hoş geldiniz.
Bir, bir, bir iki dakika bir anlat.
Mustafa Bey de burada, Selim Kemal. Nasılsınız?
Oo Selimciğim abi. Selimciğim, Ergan Dağı'nın öyküsü.
Ergan Dağı ne güzel. Sen kaykay anlat. Kaykay anlatayım. Biz bu şampiyonayı yeni başlattık.
Bravo!
Orada arıcılık yapıyoruz Sayın Bakanım. Yani e, pistlerin florası, çiçek sayısının artması için arıcılık.
Neredeyiz?
Sandalyeleri falan getir.
Mesut Hanım nerede?
Buradayım.
Çekiyor musun? Evet. Gel. Şey, Hasan gel, Hasan gel.
Başkanım şöyle bir fotoğraf alacağız. Gel. Evet arkadaşlar. Gelin. Evet.
Bize.
Ee, değerli Galatasaray Spor Kulübü Başkanımız dünden itibaren burada. Öncelikle Şebinkarahisar'da e, kendi adına yapılmış olan okulun açılışını yaptık. Daha sonra Erzincan'da hayırseverler tarafından yapılan üç kütüphanenin açılışını yaptık. Bugün de değerli milletvekilimiz Mustafa Sarıgül ve Başkan Vekilimiz Abdullah Bey ile birlikte Ergan Dağı'ndayız. Biliyorsunuz şehirlerin güçlü yönleri vardır. Bizim de kış turizminde Ergan çok önemli. Türkiye'nin en uzun pistlerinden birisi burada. Burada yapılan çalışmaları Sayın Başkanımızın görmesini istedik. Aşağı tarafta bir otelimiz var, yüz elli yataklı. Hem de yüksek irtifalı kamp merkezlerimiz var. Başkanımızı hem Erzincan'da güzel bir şekilde ağırlamak istedik. Hem de buradaki yapılan çalışmaları başkanımıza göstermek istedik. Öncelikle bu kadar yoğun program arasında Erzincan'a zaman ayırdığı için çok teşekkür ediyorum. Biz her zaman başkanımız kamuoyunda kişiliğiyle, karakteriyle, duruşuyla gerçekten büyük bir saygınlık uyandıran bir başkanımız. Biz her zaman Erzincan'a bekliyoruz çünkü Erzincan'la başkanım arasında çok güzel bir kalbi bağ, muhabbet kuruldu. Tekrar geldiklerinden dolayı, bizi onurlandırdıklarından dolayı hem kendisine hem hanımefendiye çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim Sayın Valim. Ee, Evet değerli arkadaşlar, iki gündür e, Erzincan'dayız. E, iki çok güzel gün geçirdik ailemle beraber. Erzincan'a geliş sebebimiz hem Erzincan'ı ziyaret etmek, hem Erzincanlı dostlarımızla, arkadaşlarımızla buluşmak, hem de e, özellikle eğitime ve kültüre destek verecek e, burada kütüphane açılışları vardı. Onlara katıldım ve çok mutlu oldum. Gerçekten çok güzel bir projeyle e, belli bölgelere kütüphaneler yapılıyor. E, ve bu kütüphanelerde gençlerin gelip oturup vakit geçirmesi, kitap okuması gibi e, gençleri e, çok iyi yönde e, gelişmesini sağlayacak yatırımlar yapıyor. Ben de bunlara katıldım. Açılışlarında bulundum, gençlerle buluştum. Onlara İstanbul'un ve özellikle Galatasaray'ın selamlarını getirdim. Bilahare e, kendi memleketim Şebinkarahisar'da da e, rahmetli annemin ve babamın adına yaptır, e, yaptırmış olduğum bir meslek lisesi var. E, Anadolu Meslek Lisesi. Onun karne törenine katıldım. Açılış yapamamıştık bugüne kadar. E, Sayın Bakanımız Fatih Kaçı katıldı. Değerli milletvekillerimiz katıldı. Valilerimiz geldi. Bürokrasi son derece kalabalıktı ve Şebinkarahisar'ın bugüne kadar görmediği bir ilgi vardı. Ee, aynı toprakların insanıyız. Yani Erzincan'da, Şebinkarahisar'da Kelkit Vadisi'nin e, bir e, bölgesi. E, insanları, e, ahalisi, e, tabiatı tıpkı birbirinin aynısı. Onun için ben Erzincan'a geldiğim zaman hiç yabancılık hissetmedim. Bunda tabii bu toprakların insanı olmam kadar e, bizi buraya davet ederken e, Erzincanlı kardeşlerimiz, Sayın Valimin, Sayın Milletvekilimin, e, sevgili Başkan Vekilim Abdullah'ın büyük katkısı var. Onlar bölge insanı ve bizi çok güzel ağırladılar. Onlara teşekkür ediyorum e, şahsım ve ailem adına. Buraya Ergan Dağı'na çıktık. Hakikaten e, Erzincan'a e, iş hayatım boyunca sürekli geldim gittim. Ama üzerinden çok seneler geçti. Ben bu kadar güzel bir Erzincan bulacağımı hiç tahmin etmedim. E, hakikaten şaşırdım. Çok düzgün, çok yaşanası bir şehir haline gelmiş Erzincan. Bilahare Ergan Dağı'na çıktık. Burayı hiç beklemiyordum. Dün itibariyle söylüyorlardı Ergan'a gideceğiz, Ergan'a gideceğiz ama buraya geldiğim zaman yani e, bir Avusturya, İsviçre Alplerinde miyim diye böyle bir e, kafamdan geçti. O kadar güzel, hatta daha güzel. E, ve uluslararası boyutta da bir kaykay yarışına ev sahipliği yapıyor. Pisti çok güzel. E, bütün bunları bir araya getirmek, bütün bu saydığım olayları bir arada meş etmek gerçekten çok önemli.
Burada emeği geçen herkese çok büyük bir teşekkür ediyorum. Hem bölgeyi uluslararası e, platforma taşımış olmak, hem ahalisine bu kadar güzel imkanları sağlayıp, yani bu yazın sıcağında burası yayla gibi e, bunu sunmak. Bunlar e, çok önemli. Hep çok zengin, çok diyoruz. Evet, güzel gerçekten. Fakat bunun tanınması için de bazı şeylerin yapılması lazım. Yani kendi kendisine olacak değil. Burada çalışan Sayın Valim olmak üzere bütün buraya emek veren, yatırım yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Erzincan'ı bambaşka bir seviyeye taşımışlar. Ee, bunun yatırımlarının devam edeceğini söylüyorlar. Ee, ben de kendilerine Galatasaray olarak e, özellikle kamp yapmak için rakım itibariyle son derece uygun, iklim itibariyle son derece uygun. Ee, konaklama tesisleri bitmek üzere. Ben de kendilerine söz verdim. Bittiği zaman e, artık hazırlık kamplarımızdan bir tanesi de burada yapma sözü verdim. Ayrıca Erzincan'la Galatasaray Spor Kulübü'nün ilişkisini de geliştirmek üzere e, buradaki ilgili arkadaşlarla da konuştuk. Onun için de emek sarf edeceğim. Ben tekrar tekrar buradaki güzel ağırlamadan dolayı e, Sayın Valime, değerli vekilime, sevgili kardeşim Abdullah'a çok teşekkür ediyorum. Çok güzel ağırlandık. E, hepsine tekrar tekrar teşekkür
Sayın Valim, çok değerli başkanım, sevgili basın mensuplarımız. Bugün Can Erzincan bir babayı, bir evladı, bir dedeyi bağrına basıyor. Allah'ım ne verirse hayırlısını versin. Sayın Dursun Özbek Başkanımız bu toprakların evladıdır. Sayın Dursun Özbek Başkanımız Kelkit Vadisi'nin evladıdır. Dün Can Erzincan üzerinden doğduğu ata toprakları, dede toprakları, baba topraklarına geçti. Niye geçti? Hayırlı bir iş yaptırmak için geçti. Anneciğinin, babacığının adına Şebinkarahisar'da muhteşem bir meslek lisesi yaptırdı. Ben huzurunuzda Dursun Özbek Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Hayırlı bir evlat olduğunu gösterdi. Sayın Valimizin önderliğinde Milletvekilimiz Süleyman Karaman Bey ile birlikte kendisini karşıladık. Süleyman Karaman Bey de burada olacaktı. Başka bir programda kendisinin selamlarını Sayın Başkanımıza ve bütün kamuoyuna iletiyorum.
Dursun Özbek Başkanımız sadece Galatasaray'ın başkanı değil, ülke futboluna çağ atlatan, ülke futbolunda gerçekten rakiplerinin dahi haklarını, hukuklarını koruyacak ölçüler içerisinde spora bir kalite getiren çok değerli başkanımız. Erzincan sporumuzla ilişkilerini Abdullah Kavuklu Başkanımızın önderliğinde ve Erzincanlı olarak geliştireceğine inanıyorum. Can Erzincan'da Dursun Özbek Başkanımızı ağırlamaktan, Mesude Hanım'ı ağırlamaktan, ailesini ağırlamaktan da gerçekten büyük bir mutluluk duyuyoruz. Zaten bu toprakların evladı Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ımıza başarılar diliyoruz. Ama inşallah bir gün gelecek Spor Lig, Süper, Süper Lig'de Galatasaray Erzincan Spor maçını birlikte o şeref tribününde inşallah izleyeceğiz. Ben Dursun Başkanımızın Galatasaray'la Erzincan Spor'u pilot takım olarak seçeceğine ve bu ilişkileri iyi geliştireceğine inanıyorum. Aynı zamanda Erzincan'ın evladı, kalbi ve yüreği insan sevgisiyle çarpan Abdullah Kavuklu kardeşimizin Erzincanlı olarak Galatasaray'da bulunması bizim için son derece kıymetlidir. Sayın Başkanım, hanımefendi Can Erzincan'a hoş geldiniz. Sevdiğiniz, seveniniz bol olsun. Bir yana Erzincanlı olsun efendim.
Sağ olun.
Arkadaşlar yirmi yirmi iki Haziran arasında, tarihler arasında yirmi beş ülkeden futbolcular, sporcular burada ve gerçekten Ergan, demin de e, federasyon yetkilisinin söylediği gibi dünyada kaykaya en uygun pistlerden birisi ve biz Ergan Dağı'nın, e, Türkiye'nin bu bölgenin tanıtımını yapmak için bu tür uluslararası organizasyonları yapmaya devam edeceğiz.
Sağ olun.
Biraz önce Galatasaray Spor Kulübü Başkanımız Dursun Bey de buradaydı. Bizim yüksek irtifa kamp alanımız da inşallah bu sene bitecek. İki tane antrenman sahamız var orada. Yan tarafta otel inşaatımız Kasım ayında bitecek. Havaalanından, Türkiye'de havaalanından e, kayak merkezine en yakın mesafe Erzincan'da. on iki dakikada buraya gelebiliyorsunuz. İnşallah bu sene kayak odamızın da ihalesini yaptık ve o da bittiğinde konaklamasıyla, çevre düzenlemesiyle, ulusal ve uluslararası e, organizasyonlarla Ergan'da hem Erzincan'ımızı hem bölgeyi hem de Türkiye'nin çok güzel tanıtımının yapıldığı bir dağ haline gelecek. Değerli arkadaşlar, Ülkemizin bu güzelliklerini tanıtmak hem ülke içinde hem ülke dışında bizim için çok değerli ve önemli. Şehirleri kendi dinamikleriyle oluşturmak gerekiyor. Ergan Dağı da gerçekten pist uzunluğu bakımından Türkiye'nin sayılı pistlerinden. İlk etap biliyorsunuz iki bin dört yüz, ikincisi üç bin iki yüz. İşte bu tip çalışmaları yaparak şehirlerimizi her yere tanıtmamız gerekiyor. Kaykay Federasyonu gerçekten buradaki pisti çok beğendi. Uluslararası arenada beş yerde bunu yapıyorlar. Ama dünyadaki en uygun kaykaya eğim olarak en güzel pistlerden birisi, hatta birincisi Ergan'da. Bu organizasyonu da inşallah kazasız belasız atlatmak istiyoruz. Ben bütün sporculara huzurlarınızda başarılar diliyorum. İnşallah bütün eksikliklerimizi tamamladığımızda iki bin yirmi beş yirmi altı sezonunda Ergan'da hem Türkiye'de hem de dünyada parlayan bir yıldız haline gelecek. Ben, e, katkılarından dolayı bütün arkadaşlarıma huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Şimdi biliyorsunuz bizim aslında kış turizminde de bölgelere baktığımız zaman karın en geç kalktığı yerlerden birisi Ergan. Şimdi bu dağda, e, şehre çok yakın olduğu için on iki on üç dakika, e, kurduğunuz sosyal tesislerle ailelerin on iki ay gelip burada zaman geçireceği bir dağ haline getirdik burayı. Bu çok değerli bence. Onun için sadece kışın değil, yazın bile çevre illerden insanların gelip burada ailece zaman geçireceği bir ortam oluşturmaya çalışıyoruz. Bu bağlamda da Ergan diğer dağlardan, e, farklılık gösteriyor ve ön plana çıkıyor. Çünkü doğal bir, e, atmosferi var buranın. Dağı, suyu, manzarası itibariyle. Onun için, e, dağı on iki ay insanların gelip rahat edebileceği bir yaşam merkezi haline dönüştürebilirsek inşallah bunun da diğer bir farkındalık oluşturmuş oluruz. Çünkü artık dünya öyle bir yere gidiyor ki insanları ruhen, kalben ve, e, zemin olarak rahat ettirebiliyorsanız, orada kendilerinden bir şeyler bulabiliyorlarsa o mekanları sahipleniyorlar. Ergan'ın da böyle bir özelliği var. İnşallah burası on iki ay hem çevre illerden hem dışarıdan iç turizm, dış turizm anlamında Türkiye'nin uğrak yerlerinden birisi olacak. Ben, e, bunun bu süreklilik, yani bizim için, yani Türkiye'de bizim alışkanlık haline getirmemiz gereken en önemli unsurlardan birisi yapılan bütün çalışmaların sürekliliğini sağlamak. Eğer biz yapılan bütün çalışmaların sürekliliğini sağlar, üzerine bıraka bıraka bütün güzellikleri arttırarak devam ettirirsek bu Türkiye açısından, şehirler açısından büyük bir kazanç olur kanaatindeyim. Çok teşekkür ediyorum.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.